Ekip o dili tanrıların gölge dili olarak adlandırdı ve o kelimeler bir kez yüksek sesle okunduğunda, laboratuvarda bulunan herkes aynı kabusu gördü. Bir dil sadece bir iletişim aracı değildir. O, düşünme biçimimizdir. Eğer bir dil ölürse, o düşünce biçimi de sonsuza dek kaybolur. Peki ya kaybettiğimiz bazı düşünceler? Kurtarılmaması gerekenlerse? Bazı kelimeler vardır, söylendiğinde evrenin yankısını değiştirir. Bazı ise hiç söylenmemelidir. Tarih boyunca binlerce dil doğdu ve yok oldu. Ama bazıları unutulmak için unutuldu. Bugün bu sessizliğin ardındaki laneti keşfedeceğiz. Kayıp Dillerin Laneti. BabilKulesi efsanesini hatırlıyor musun? İnsanlar Tanrı'ya ulaşmak için göğe bir kule inşa eder. Ama Tanrı dillerini karıştırarak onları cezalandırır. O günden beri dil birliğimiz bozuldu. Bazı eski metinlerde bu olay bir dil laneti olarak geçer. Tanrı'nın diline yaklaşan her uygarlık sonunda kendi sesiyle yok olur. Günümüzde yapay zeka unutulmuş dilleri çözmeye başladı. Mesela Sümerce ve Akadca metinler artık sistemleri tarafından okunabiliyor. Ama bazı araştırmacılar uyarıyor, tüm çözümlenmemeli. Bazıları unutulmak istiyor olabilir. 2023'te bir dilbilim ekibi Anadolu'da keşfedilen bir tableti çözdükten sonra garip olaylar yaşandığını rapor etmişti. Tabletteki yazılar bilinen hiçbir dile uymuyordu. Bu sadece başlangıç. Bir sonraki bölümde Etrüsklerin kaybolan dilinde gizli ölümsüzlük duasını keşfedeceğiz. Unutulan dillerin fısıltıları seni çağırıyor. Abone ol, çünkü lanet daha yeni başlıyor.